Erkekler söylemeliyse. Kızlar salavat getiriyoruz. Kızlar salavat getiriyoruz.
Adil bir şahsiyet olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kutlu doğum haftasını kutluyoruz. Biz gönüllü gençler olarak TÜMSİAD'ın bize sponsor olması, destekleriyle beraber bu programı, bu şeyi ihya ettik elhamdülillah. Kutlu doğum haftaları gelince bizim şöyle düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kıssadan hisse olarak şunu demek istiyorum. Ateş, su, ahlak kaybolmuşlar. Ateş, duman neredeyse ben oradayım demiş. Su, şırıltı neredeyse ben oradayım demiş. Ahlak beni kaybettiyseniz artık beni bulamazsınız demiş. Peygamber Efendimizin bu dünyaya ahlakı tamamlamak için gönderildiğini hatırlayarak bu kutlu doğum haftasında milletini, ahlakını bitirmiş bir milletin biteceğini inancıyla kutlu doğum haftanızı kutluyorum. Bütün Karamanlı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Efendim? Karamanlı hemşerilerimizden Peygamber Efendimizle ilgili düşüncelerini yazmak isteyenler burada düşüncelerini yazabilirler ve nasibinde hangi hadis, hangi Esma-i Hüsna varsa çekebilirler.
Buyurun.
Siz de yazmak istemiyor musunuz? Nazım hangi?
Alemlere rahmetsin, sen kalbe doğan güneşsin.
O Esma Hüsna. Bir de hadis çekelim. Pişmanlık. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Allah razı olsun.